Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alperen. Sizlere bugün görmüş olduğunuz çilek piramitinde yapacağım uygulamalardan bahsedeceğim. Burada görmüş olduğunuz piramidi daha önce sizlere sunmuştum. Ölçülerinden bahsetmiştim. Kısaca tekrarlamak istiyorum. 3 katlı, her katı 14 santim ve 2 metreye 1 metre çapında bir ölçüleri var. Ben bu piramidi yaklaşık 3 sene önce tahmin ediyorum. Evet, 3 sene önce inşa etmiştim. Bir müddet sonra altında bu şekil kuru dallar ve yapraklar ve dallar olduğu için o çökme yapıyor, çürüme olduğu için. Dolayısıyla da şurada görürsünüz bu yatak komple boşaldı neredeyse. Bir de bu haftalarda çok yağmur yağdı, dolayısıyla oturdu. Ben de ekstra ıslattım ki çilek sökümünde kurtarmak istediğim çilekleri zarara uğratmayayım diye. Şimdi bugün bu çilek piramitinin dolgusundan bahsedeceğim. Nasıl doldurabiliriz, nelere dikkat edebiliriz? Burada hem kuru dallardan kullanacağım, hem kuru çimen ya da kesilmiş çim parçaları ve kuru yapraklardan da doldurabilirim. Öncelikle burası bu şekilde. Bakın burada 60 tane çilek fidem var burası için. Hemen şöyle bir tanesini alalım. Bakın burada görmüş olduğunuz yaklaşık bir karış 25-30 santime yakın çilek fidesi. Tamamen kendi çileklerimden aldığım, geçen seneki sürgün kollarından verdiği çilekler. Arka tarafa muhafaza etmek için, yani bu sene dikmek için ayırmıştım bunları. Yaklaşık geçen sene buradaki 60 çilek fidesinden 250'ye yakın çilek aldım. Sırf bir komşuma 110 tane verdim. Bunları da kendime ayırdım. Bakın burada görmüş olduğunuz yaklaşık 3 senelik, 4 senelik çilekler var. Bunları verimi düşük olduğundan şimdi şöyle karşılaştıracak olursak ya da şunlarla karşılaştıracak olursak boy farkını görüyorsunuz. Bunlarda bir gençleştirme çalışması yapacağız. Tabii bunların iyi olanlarını da alıp arka taraftaki ahududu veya frambuaz bölgemin dip tarafına doğru ekeceğim. Yani yazık etmek istemiyorum bunlara. Bu şekilde. Bir de burada yeni bir türüm var. Beyaz çilek. Bunu kızım istedi. Bu sene denemek için 2-3 tane aldım. Bakalım bir deneyeceğim durumuna göre. Olmazsa seneye başka bir yerden satın alacağım. Kızımın isteğini kırmamak için. Bunlar bu şekilde. Hadi başlayalım. Bakın burada 4 yaşındaki yaşlanmış çilek fidelerimizi söktük. Şimdi fidelerimiz genelde bu şekilde bakın. Bayağı bir gövdede dal atmış. Şimdi bizim burada yapmamız gereken ilk olay bu şekilde Kuru yapraklarından arındırmak. Bakın şu bütün kuru yapraklarını alıyoruz. Sonrasında burada görmüş olduğunuz şekilde seyreltme yapıyoruz. Bakın bir şuna bakın, bir de buna bakın. İkisi de aynı şekildeydi. Çünkü buradaki farkındaysanız çilek yaprakları çok zayıf gelişmiş. Bakın şuradan genç bir çilek fidesi göstereyim. Esasında aynı yaşlarda genç değil de bakın bunun yaprakları daha kalın gövdesi. Fakat bunda zayıf kalmış ve bunun meyve verimi de çok az olacaktır ve düşük olacaktır. Dolayısıyla biz bunda bu şekilde bir seyreltme çalışması yapıyoruz. Kuru yapraklardan arındırıyoruz. Sonrasında çiçeklerini koparıyoruz. Çünkü bu kendini adam etmeden çiçeklere ve meyveye duracaktır. Dolayısıyla bu şekilde bodur kalacaktır ve yani çok verimsiz çilekleri olacaktır. Dolayısıyla biz bunu bakın ilk önce yapraklarından arındırdığımız ve çiçeklerinden arındırdığımız hali bu şekilde. Sonra da yaklaşık bu gövdeye 2-3 tane kalacak şekilde. Şayet şurada da bir tekrar göstereyim. Bakın burada 2 tane gövde var. Bunlarda da aynı şekilde yaşına bakmaksızın, gövde kalınlığına bakmaksızın bütün çiçeklerini koparıyoruz. Bakın şurada da bu şekilde. Şimdi şuradaki parça bakın buradaydı. Şimdi bunun üzerinde kök var. Şayet bu şekildeyse direkt bunu da dikebilirsiniz. Yeriniz fazlaysa. Bakın burada da aynı şekilde başka bir dal var. Ama üzerinde herhangi bir kök yok burasında. Bunu şayet koparacak olursak şu şekilde bununla uğraşmayın. Bunu direkt çöpe atın. Şu şekilde çok ufaklarla hele hiç uğraşmayın. Çünkü bu kök salana kadar zaman alacaktır. Bu da bu şekilde. Ama en önemli detay kuru yapraklar, seyreltme ve çiçeklerini koparıyoruz. Bu da bu şekilde. Evet, piramitimizin yarısını boşalttık. Bunun sebebi alttan çıkan burada görmüş olduğunuz verimli solucanlar tarafından işlenmiş toprağı üst tarafa getireceğim. Şimdi buraya kuru dal parçaları, yaş dal parçaları, çimen parçaları ve her türlü yaprağı doldurup buradaki görmüş olduğunuz eski toprağı üzerine sereceğim. Sonrasında da burada görmüş olduğunuz verimli toprağımı üzerine elimdeki kompostla karıştırarak ilave edeceğim. Bakın gördüğünüz üzere her yerde solucanlar var. Hatta şurada da bir de hemen şuradan göstermek istiyorum. Ben burada piramidin altına bu şekilde tel serdim komple ki fareler girip yaz kış burayı yuva olarak kullanmasınlar diye. Bir de bakın buradaki mayıs böceği ya da kadı lokması diye farklı isimleri var. Bunları toprağımdan çıkardım. Buradaki toprağı da eleyerek koyacağım ki daha belki vardır içlerinde diye. Bunları bahçelerinizden uzak tutun. Kocaman ağaçların bile köklerini kemirip kocaman ağacı devirebiliyorlar. Bu da bu şekilde.
Evet, yatağımızın dolgusunu yaptık. Bakın parmak kalınlığındaki dalları en alta koydum. Sonrasında üzerlerine daha ince dalları koydum. Çitlerimden biçtiğim yeşil kuru otları buralara doldurdum. Ve sonrasında yabani otları, tohuma çıkmamış otları buralara doldurdum. Ve en sonunda kuru yaprak veyahut da çim kırpıntılarını buraya koyacağım. Ve sonrasında yaklaşık her kat şuralara gelene kadar şu şekilde toprak doldurup eski topraktan sulayacağım ki tam otursun, çöksün, araları doldursun diye. Bu da bir şekilde. Çilek piramitimizin dolgusunu yaptık. Yaklaşık şuralara kadar alttaki çözünmüş toprakla doldurdum. Sonrasında bahçemdeki 2 yıllık çözünmüş kompostu eleyerek ve alttaki toprakla karıştırarak yarı yarıya devamını doldurdum ki çileklere besin olması açısından. Şimdi burada görmüş olduğumuz 5 litrelik bir toprağımız var. Bunu yaklaşık yarım su bardağı kadar kükürtle karıştırıyoruz. Kükürtün amacı burada köklerin mikrop kapmasını ve virüslere karşı dayanıklı olmasını önlemek. Aynı zamanda ileriye dönük kükürt toprağı gevşek tutacak, zararları engelleyecek. Bir de sulu ve tatlı meyveler için bir görev alacak. Şimdi bu toprağımızı harmanlayıp kök dolgusunda kullanacağız. Detaylardan biri de çilek fidemizin bakın bu şekilde 4 parmaktan fazla kök uzunluğu olmamalı. Olanları ben makasla kısaltıyorum. Çünkü biz bunları kısalttığımız zaman korkmayın. Fide köklerini kestiğimiz için kökleri ekstra kök hormonu geliştirecektir ve daha sıkı ve daha gelişkin olmasını sağlayacaktır. Çok fazla uzun olursa tembel kalacaktır. Bir de dip noktasındaki bu şekilde kuru veyahut da böyle mantar kapmış toprağa yakın olduğu için bu şekilde yapraklarımızı kopartıyoruz. Dikim derinliğimiz bu şekilde olacak. Hemen bir parça toprağımızı alıyoruz. Kükürtlü toprağımızı, renginden de belli zaten. Bu şekilde sabit ayakta duracak şekilde ufak ufak elimizle bastırarak dikimimize devam ediyoruz. Kopardığımız hastalıklı ve mantarlı bu şekilde yaprakları kesinlikle kompostumuza atmıyoruz. Direkt çöpe atıyoruz. Dilerseniz yakabilirsiniz kontrollü bir şekilde. Bu da püf noktalarından biri. Videomuzun sonuna geldik. Dikim işlemimiz bitti. Can suyunu verdik. Şimdi yapmamız gereken çok küçük bir detay daha. Bakın burada görmüş olduğunuz çiçekleri, meyve çiçeklerini dibinden çevirerek koparmak. Bakın buraya beyaz yeni serimi diktim. Yaprakları çekerek değil ya da makasla değil arkadaşlar, birbirlerine yaprak konusunda birbirlerine mantar bulaştırırsın. Bakın şurada da bir tane daha toprak dibinde, bunu bu şekilde çevirerek buradan alıyoruz. Bir de Can suyunu verdik. Yaklaşık kendini toparlayana kadar yapraklarından belli olur zaten. Her iki günde bir ilk önce güçlü bir sulama yaptık. Her iki günde de bir bitki başına yarım litre denk gelecek şekilde 1-2 hafta sulama yapmamız gerekiyor. Köklerinin canlı kalması için ve yapraklarını beslemesi için. Bu da bu şekilde. Daha güzeli, daha verimlisi sizin bahçelerinizde olsun. Almanya Nürnberg'den herkese selamlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.